Var bir şey var.
Yüzme bilsek de bilmesek de şöyle bir yön var. Suya girdiğimiz zaman diyelim ki bir akarsuya takıldık ve ayağımıza kramp girdi veya bir durum yaşadık. İnsanlar aslında kendini zorla boğuyor. Çünkü aslında biraz daha sakin olsalar, tabii o durumda ne kadar sakin olduğunu da tartışılır bir durum ama aslında vatandaşlarımız diyelim ki suya girdi veya bir boğulma durumu yaşadı, soğukkanlı olacaklar. Yani işte elini dışarıya çıkartıp bir şeyi tutacağına, çünkü zaten etrafta bir şey yok muhtemelen sudan. Çünkü vücut sudan ne kadar teması kesilirse, ne kadar dışarı çıkarsan o kadar batma oranı yükseliyor. O yüzden kişi dışarıdan bir yardım isteyeceğine, o çırpınışı dışarıda yapacağına ellerini suyun altına çırptığı zaman, suyun altında hareket ettiği zaman boğulmazsın. Suyun üstünde kalırsın. Biz genellikle hep dışarı için mücadele ederiz. Bu konuda kesinlikle soğukkanlı olacaklar. Böyle bir durumda diyelim ki akıntıya kapıldınız. Akıntıya kendinizi bırakın. Rahat bırakın, zaten o akıntı sizi sakin bir yere atacaktır. Veya akıntıya kurtulmak istiyorsanız da akıntıyı solunuza veya sağınıza alarak akıntıya karşı değil de biraz daha sağına ve soluna çapraz yüzecek şekilde çıkabilirsiniz o akıntıdan.
Öncelikle hepimizin başı sağ olsun. 2 gün önce çok kötü bir durum yaşadık. 3 tane gencimizi kaybettik. Bunların ailelerine ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Şimdi bu tür durumların yaşamaması için biz işte çalışanlar, yetkililer olarak bununla ilgili çalışmalar yürütüyoruz aslında. Can kurtaran eğitimleri de veriyoruz. Bu konuda vatandaşlarımıza gereken işte uyarıları da yapıyoruz. Bu konuda herkesin bilmesi gereken olay şu. Bizler işte hani yüzmeye gittiğimiz zaman veya pikniğe gittiğimiz zaman tek başımıza olmamamız gerektiğini, yani bir suya veya bir akarsuya bakıp ona güvenip işte bu su durgundur deyip burada yüzmememiz gerekiyor. Çünkü durgun sularda daha çok boğulma vakaları yaşanıyor. Çünkü ters akıntılar ve rip akıntılar oluyor. Ondan sonra bu işte ağaç köklerinin veya kum ocaklarının kazdığı yerler oluyor. Çukurlar oluyor. İnsanlar buraya ayakları takıldığı için buralara işte girip boğuluyorlar.
Diyelim ki şimdi biz vatandaş olarak burada sorumluluk almamız lazım her bireyimizin. Biz pikniğe gittiğimiz zaman diyelim ki iki çocuk ve bir aile ve birilerini gördüğünüz zaman bunları uyarmamız gerekiyor. Hani burada yüzülmemesi gerektiğini, yüzdükleri zaman onlara dikkatlice bakmamız gerektiğini, hani işte bana ne deyip sırtımı dönmememiz gerekiyor. Yani bir çocuğun ve yetişkinin yanlış bir yerde yüzdüğünü fark ettiğimiz zaman bizim vatandaş olarak buna müdahale etmemiz lazım. Boğulma oranlarının aslında sadece Dicle Nehri'nde ve Diyarbakır'da yaşandığı bir durum değil. Türkiye geneli olan bir sorun aslında. Ortalama dünya geneli yaklaşık bir yılda işte 3000 ile 4000 kişi arası bir boğulma yaşanıyor. Bunu da işte oranlara böldüğümüz zaman saate 40 kişinin hayatını kaybettiği anlamına geliyor. Güneydoğu'da ve Diyarbakır'da geçen sene 8 kişi, bu sene de bir 8 kişi daha kaybettik boğulmayla alakalı. Bunlara daha dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlarla ilgili ailelerin daha çok bilinçli olması lazım. Çocuklarını takip etmesi gerekiyor. Nereye gittiği ve bu yönde en azından bir bilgi sahibi olması lazım. Yani pikniğe gidiyorsak pikniğimizi yapmamız lazım. Bunlara dikkat edeceğiz. Diğer bir konu da her ne kadar yüzme bilsek de, her ne kadar ben iyi bir yüzücüyüm veya kendine güvensen de yüzmemen lazım. Yani yüzülmesi gereken yerler vardır. Mesela havuzlar vardır, siteler, işte otellerin olduğu yerde, can kurtaranların olduğu yerde buraları tercih etmemiz lazım. Yani aksi durumda böyle rastgele bir akarsunun veya barajın olduğu yerde yüzmemiz lazım. Boğulma vakasının önüne geçmek için halkın, vatandaşın şöyle bir sorumluluğa bir kere sahip olması lazım. Çocuklarını ve kendileri güvenli alanları tercih etmesi lazım yüzmeyle alakalı. Dediğim gibi böyle nehirlerde, ırmaklarda, barajlarda veya su kanallarında uzak durması lazım. Oraya gittiğin zaman pikniğini yaparsın. Yani gerekirse ayağınızı bile suya sokmayacaksın. Çünkü işte ani bir düşüş olur veya bir sıkıntı olur veya ters düşersiniz suya. Burada kimse sizi kurtaramaz ve geç kalın. Yani böyle şu algı da olmasın insanlarda. Ben işte boğuldum, biri beni kurtaracak mantığı. Çünkü yani en yakınızdaki kişi bile sizi 5 dakika içinde kurtarmasa sizi kaybediyor. Yani ortalama bir yetişkin 3-4 dakikada, tabii suyun sıcaklığına göre bu değişebilir, hayatını kaybedebiliyor suda. O yüzden hani tamamıyla bütün güvenlik önlemlerinin olduğu bir yerde yüzmeyi tercih etmeleri ve piknik yapmayı tercih etmeleri ve genellikle yalnız gitmemeleri lazım. Hele hele çocukları yalnız göndermemeleri lazım.
Şimdi suya düşen bir kişi özellikle eğer derindeyse, bir ebeveyn yanındaysa ve yüzme bilen biri yanındaysa bunun işte ön kısımdan ne de arka tarafından, yani kişinin onu görmeyeceği şekilde ters bir şey yapıp direkt onu dışarı çıkartması lazım. Direktmen böyle üstüne atlayıp ve çocuğu kucağına alma gibi müdahalelerde bulunmaması lazım. Çünkü kişi sudayken çok aşırı bir güçlü oluyor. Panik halinde oluyor. Bunu kurtarması biraz zor olur ve kişi de kendisiyle beraber boğma durumu olur. Zaten tehlikeli bir yerdeyse eğer kişi yüzme bilmiyorsa, varsa bir ağaç kökü, varsa uzatabileceği bir şey veya bir can simidi, bunu uzatıp buna müdahale etmesi lazım. Yüzme bilmiyorum ben de direkt suya atlayayım kurtarayım derseniz o kişi de hayatını kaybeder. Buna dikkat etmesi lazım. Yani sadece tabelanın olması aslında yeterli değil. Ama bu yan şimdi şöyle baktığımız zaman boğulma oranları dünya geneli bizim için büyük bir sorun olduğu için, özellikle doğuda ve Türkiye'de de en çok yaşanan bir sıkıntı olduğu için biraz daha böyle bu konuda yetkililerin aslında ailelere yönelik çalıştaylar, programlar sürdürmesi lazım. Kişi yani hemen hemen herkesin yüzmenin, suyun aslında ne kadar tehlikeli olduğu anlatılması, yüzülmesi gerekiyorsa yüzülmesi gereken yerlerin belirtilmesi lazım. Piknik içinse piknik yerlerinin belirtilmesi lazım ve yoğun akarsuların, göletlerin, barajların, piknik alanlarının tercih edildiği yerlerde bu tür yerlerde görevlerin bulundurulması lazım. Yani nerede yoğunluk yeri varsa yetkililerin oraya işte o günler birer personel ve yetkili kişi görevlendirmesi lazım ki halkı uyarsın, en azından insanların o tür yerlerde bulunmaması veya yüzmeye engelleyici şeylerde bulunması lazım nedenler.
Tamam. Peki bunu şeyde yapabilir miyiz? Su debisi düşmüş ya. Şimdi bunlar suyun geliş yönüne göre karşıda bekliyorlar. Yani tam tersine göre bekliyorlar. Ondan sonra he, bu zaman hem sende kullanırız hem de bizde kullanırız. Tamam, iki haber yaparız bunu. Tamam abi. Hadi görüşürüz. Abi bunu bol bol çekelim.
Bir arkadaşın yanında değilsin, yüzme bilmiyorsa, güvenli bir alan yoksa suya girmemesi.
Evet.
Çünkü kaya girmemesi lazım.
Evet.
Girersen ayağın düşer.
Akıntıya karşı yüzmek.